Eda merhabalar, hoş geldin yayınımıza. Nasılsın?
Teşekkür ederim Savaş, İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkürler. Bugün seninle B P Türkiye tarafında son dönemlerde gerçekleştirdiğiniz çok güzel bir projeyi konuşmak için seninle bir araya geldim. Gelişim Seninle projenin ismi ve açıkçası yirmi birinci yüzyılda markaların belki de yeni neslin gönlünü fethetmek üzere olan mücadelesinde, çabasında belki de son dönemlerde karşımıza çıkan en güzel işlerden bir tanesi.
Evet.
Öncelikle şunu sorayım ben, hemen söyleşimize girmek istiyorum ben sorularımla. Proje fikri nasıl ortaya çıktı, bu proje nasıl ortaya çıktı? Öncelikle bunun hikayesini dinlemek istiyorum senden.
Tamam. Ee, B P Türkiye ile başlayayım aslında. Biz sosyal sorumluluk konularına nasıl yaklaşıyoruz? Biraz ondan bahsedersem zaten e, Gelişim Seninle'nin de nasıl doğduğunu e, anlatabileceğim. E, B P Türkiye içinde bulunduğu toplumlarda hangi ülkede faaliyet gösteriyorsa o toplumun ihtiyaçlarını gözeten ve ona yönelik katkılar sağlamayı benimsemiş bir şirket. Biz de yüz sekiz yıldır e, Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz. Ve e, bu dönem içerisinde de çeşitli çeşitli sosyal sorumluluk projeleri hayata geçirdik daha öncesinde. E, işte trafik konusunda özellikle bilinçlendirme anlamında çalışmalarımız olmuştu. Paralimpik olimpiyatlarının sponsorluğunu uzun bir süre yürüttük. E, ancak son birkaç senedir bir e, sosyal sorumluluk alanındaki stratejilerimizi tekrardan gözden geçirme ihtiyacı hissettik. E, ve ne yapalım, hangi alana odaklanalım diye de düşünmeye başladık ekip olarak. Burada tabii Türkiye'de birçok alanda desteğe ihtiyaç olan konular var. Kadın konusundan çocuklar, eğitim konusu, sağlık konusu, gençler konusu gibi. Biz de dedik ki kendi ekibimizle beraber aslında B P çalışanlarını da merkeze alacak şekilde bir proje yapmamız gerekiyor. Bunun için de bir çalıştay organize ettik. Tüm B P çalışanlarıyla beraber. Hatta bayilerimizden temsilciler geldi. Castrol tarafında madeni yağ distribütörlerimizden temsilciler geldi. Büyük katılımlı bir çalıştay gerçekleştirdik. Burada çeşitli konular üzerine konuşuldu ve gençlere odaklanma fikri oy birliğiyle verdiğimiz bir karar oldu. Neden gençler peki dersen, onun, orada da şu bizim için çok kritikti. Aslında araştırmalara baktığımızda, değerlendirmelere baktığımızda çok fazla bilgi var. Çok fazla bilgi üretiliyor. Ee, doğru bilgiye erişimde de bazı sıkıntılarla karşı karşıyayız. Gençler kendi akranlarından geride olduklarını düşünüyorlar dünyadaki diğer gençlerle kıyaslandığında. Ee, doğru bilgiye erişimle ilgili sıkıntı çekiyorlar ve özellikle de dil büyük bir bariyer önlerinde. O yüzden bu dil bariyerini de aşabilmelerini de sağlayacak bir proje hayata geçirmeye karar verdik. Ve Gelişim Seninle böyle doğdu.
Harika. Ee, pandemi öncesinde gerçekleşen aslında e, bir süreç bu.
Evet.
E, tabii pandemi sonrasında şu anki özellikle hani sadece Türkiye için geçerli değil, tüm dünya için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. E, online eğitimin e, bir şekilde daha fazla ön planda olduğu bugünün eğitim dünyasında e, gençler için bilgiye ulaşma, erişme çok çok daha önemli bir noktaya gelmiş durumda. Bu projenin bugünlerde daha da anlamlı olduğunu e, söyleyebiliriz sanırım. E, peki bu pandemi süreci projenin ortaya çıkması, gelişmesi, istediğiniz noktaya taşınması konusunda size e, nasıl bir engel yarattı? Sizin için nasıl bir e, engel yarattı? Bunu merak ediyorum.
Evet, e, projenin biraz içeriğinden bahsedeyim. O kapsamda da aslında pandeminin e, e, bizi aslında nasıl e, farklı bir boyutta düşünmemiz gerektiğine de e, zorladığını da anlayabiliriz.
Hı hı hı.
E, proje aslında bir kapasite gelişim projesi. E, biraz önce bahsettiğim gibi topluma duyarlı olan yirmi birinci yüzyıl becerileriyle kendini geliştirmek isteyen gençlerin e, faydalanabileceği bir kapasite gelişim projesi.
Hı hı.
Pandemiden önce iki bin on dokuz yılının sonunda biz planlamalarımızı yapmıştık ve startını verdik projenin. Projeyi iki ayaklı düşünmüştük. Birinci ayağında bir, bir web sitesi olacak ve bu web sitesi kapsamında bilgilere gençler erişebilecekler.
Hı hı.
Gelişim seninle nokta com takip edebilir bütün gençler, faydalanmak isteyenler.
Hı hı.
Bu proje kapsamında da hem haberlerin hem eğitim videolarının, raporlarının olduğu bir portal oluşturduk. Dört tane ana başlığı vardı. Bunlardan birisi aktif sorumlu yurttaşlık. Yani işte gönüllülük nedir, nasıl, hangi konularda fayda sağlayabilirler veyahut hangi konularla ilgili bilgi almak isterler.
Hı hı.
İnsan hakları, hayvan hakları, toplumsal cinsiyet eşitliği gibi farklı farklı konularda haberlerin yer aldığı bir bölümümüz var portalımız içerisinde.
Hı hı.
İkincisi kişisel gelişim. Kişisel gelişimle ilgili içerikler hazırlıyoruz, güncel haberler hazırlıyoruz. Yine aynı şekilde dijital okuryazarlıktan iletişim becerilerini nasıl geliştirebileceklerine yönelik.
Hı hı.
Üçüncüsü çalışma hayatına hazırlık. Çünkü üniversite öğrencilerini daha çok odakladığımız bir proje olduğundan çalışma hayatına hazırlanırken bir C V nasıl hazırlanır? Girişimci olmak istiyorsanız girişimcilik anlamında nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Gibi farklı farklı boyutlarıyla networking nasıl yapılır veya profesyonel hayatın gereklilikleri nedir gibi konularda hem haber içerikleri paylaşıyoruz bu site üzerinden hem videolar hazırlıyoruz.
Hı hı.
Bunlara da yine web sitesinden ulaşılıyor. Bir de güncel haberlerimiz var. Kültür, sanat, spor haberleri vesaire gibi tüm dünyadan güncel haberleri farklı kaynaklardan derleyip hap bilgi olarak sunuyoruz aslında.
Hı hı.
Biraz genel kültür anlamında desteklemek amacıyla.
Hı hı.
Bu pandemi döneminde e, tam Haziran ayında portalı açtık. E, Projenin bir bacağıydı. E, mutlaka olması gerektiğini düşündüğümüz bir noktaydı. Çünkü pandemiden bağımsız olarak aslında gençlerin e, bilgiye erişim kanallarını araştırdığımızda tamamıyla dijital dünya karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Mobilleşmenin önemini görüyoruz. Özellikle YouTube kanalı e, veya e, işte e, sosyal medya kanalları çok çok ön planda bu anlamda.
Hı hı.
O yüzden biz de hem sosyal medya kanallarımızla hem de bu web sitesiyle gençleri desteklemeyi hedefledik. Ee, dediğim gibi tam e, e, Haziran'da pandemi dönemine denk geldi ama e, asıl zorlayan kısmı şu oldu. Gençlerle birebir buluşmalar organize edecektik. E, projenin ikinci ayağı, ikinci e, fiziksel olarak yüz yüze gelecektik.
Yani fiziksel ayak. Hı hı. Hı hı.
Ee, üniversite kulüplerindeki, üniversite kulüplerinde çalışan gençlerle eğitimler organize etmeyi planlıyorduk pandemi öncesinde.
Hı hı.
Ee, tam aslında biz de Mart döneminde bunu hayata geçiriyorduk. Ee, ve bir anda kesilmek durumunda kaldı. Çünkü planımız şuydu, e, liderlik eğitimleri, yönetişim eğitimleri, daha çok aslında soft skill'lerini, becerilerini ge-, e, geliştirebilecekleri yüz yüze eğitimler olacaktı.
Hı hı.
Bunu da B P gönüllüleriyle beraber yapacaktık. Yani aslında eğitim verecek olan kişiler B P gönüllüleriydi.
Hı hı.
Kendi birikimlerimizi aktarıp aynı anda da gençlerden de faydalanmak e, gibi bir hedefimiz vardı. E, yeni dünya e, nasıl biz de kendimizi geliştirmek için e, birebir bunu deneyimlemek, tecrübe etmek istiyorduk. Bir tür mentörlük projesi de var işin içinde.
Hı hı.
E, ve bunu yap- yapacakken yüz yüze tabii ki pandemi devreye girdi ve bizim e, eğitimlerimiz askıya alındı. Ama tabii dijital dünya gerçekten hayatımızı kurtaran bir noktada devreye giriyor.
Hı hı.
Ee, bize en büyük öğretisi de bunun e, uyumlanma. Ama yani sonuçta e, çok konuşulan agility, çeviklik konusunu burada gördük. Gerçekten birebir deneyimledik.
Kesinlikle.
Kendinizi adapte edebiliyorsanız yeni dünya koşullarına, o zaman başarıyı elde edebiliyorsunuz. Biz de oturup hızlıca projeyi tekrardan çizmek durumunda kaldık. Ee, ve şimdi e, tüm eğitimlerimizi, yani yüz yüze e, B P gönüllüleriyle gençlerin bir araya geleceği eğitimleri dijitale taşıyacağız. Kendi portalımız üzerinden eğitimler organize etmeyi planlıyoruz. Bu yüz yüze bir, bir araya gelmeleri e, dijital portalımız üzerinden ve sosyal medya kanallarımız üzerinden gerçekleştireceğiz.
Ama tamamen rafa kalkmamıştır anladığım kadarıyla. Yani bu dönem için şu an böyle bir e, adaptasyon e, gerçekleştirdiniz. Fiziksel buluşmaları yüz yüze, e, fiziksel buluşmalar, yüz yüze buluşmalar yerine online buluşmalar yapacaksınız ama e, zamanı gelince, e, normalleşince bir şeyler herhalde yüz yüze buluşmalarda bir şekilde hala plan dahilinde.
Evet. Evet, yani şu an aslında bizi e, için e, önümüzdeki şu e, normalde şeyi bekliyorduk tabii, üniversitelerin açılmasıyla beraber
Hı hı.
yüz yüze eğitimleri gerçekleştirmeyi düşünüyorduk. Ancak o da bir belirsiz bir dönemde olduğu için şu an onu e, online'a taşıyalım istiyoruz. O nedenle önümüzdeki kısa dönemde, yani e, önümüzdeki üç beş ay içerisinde online buluşmalar şeklinde eğitimleri organize edeceğiz.
Hı hı.
Bununla beraber bu gençlik kulüpleri, üniversite kulüplerinden sosyal projeler gerçekleştirmelerini hedefliyoruz. Bu sosyal projeleri de yine bir seçici kurul üzerinden hayata geçireceğiz.
Hı hı.
Bir seçici kurulumuz olacak. Öğrenciler bizim dijital platformumuz üzerinden başvurularını yapacaklar. Aldığımız projeleri değerlendirip daha sonrasında B P yine gönüllüleriyle beraber e, sosyal koçlar atayacağız kendilerine. O sosyal koçlarla beraber projeleri hayata geçirecekler.
Hı hı.
E, finale kalan e, projeleri de e, ödüllendirmeyi düşünüyoruz. Böyle bir planımız var. Ancak daha sonrasında hayat normale geldiği zaman, artık daha e, yüz yüze hale geldiği zaman iletişimimiz, e, planımız çerçevesinde bu eğitimlerin yine yüz yüzeye dönmesi ve e, bir mentörlük projesi e, de parçası işin.
Hı hı.
Aslında çok boyutlu değerlendirdiğimiz gençlik projesini mentörlük kapsamında da yüz yüze e, görüşmelere, birebir görüşmelere başlayacak gençler.
Hı hı.
Ve e, en sonunda da bunu aslında iki bin yirmi bir yılının sonunda planladığımız bir nokta ama dediğim gibi hani koşullar çerçevesinde bakacağız. Bir gençlik zirvesi düşünüyoruz.
Hı hı.
Gençlik zirvesi kapsamında da gençler e, kendi öğrendiklerini, kendi e, edindikleri tecrübeleri akranlarıyla paylaşacaklar. Birbirleriyle e, paylaşımda bulabilecekleri bir gençlik zirvesinde.
Aslında bir ekosistemin tohumlarını atıyorsunuz bir yandan.
E,
İşin gideceği nokta biraz öyle görünüyor.
evet.
Şunu merak ediyorum ben. Hem e, portali kullanan kişilerden hem de B P Global'den e, projeye nasıl tepkiler aldınız şu ana kadar?
Şöyle, bizim için aslında B P global olarak zaten bir reorganizasyondan geçiyor şu aşamada. Biz de kendimizi yeniliyoruz ve bu yenilenme sürecinde hedeflerimizi de gözden geçirdik. Misyonumuz nedir, odağımız nedir, vizyonumuz nedir? Onu çizdik. B P global olarak da sürdürülebilirlik stratejimiz kapsamında üç tane odaklandığımız konu var. Birisi sıfır emisyon şirketi olmak. Bunun stratejisi oturtuldu. İkincisi çevreye duyarlı şekilde hareket etmek, çevreyi önemsemek. Üçüncüsü de insanların hayatlarına katkıda bulunmak. O yüzden bu üçüncü söylediğim başlıkla ve gençlerin aslında yaptığı sosyal sorumluluk projelerinde eğer ki çevre konusu da gündeme gelirse iki başlığa da fayda sağlayacak adımlar atılacak. O anlamda B P'nin genel stratejisiyle de uyumlu.
Hı hı.
Gençlerden aldığımız tepkiyi değerlendirirsek sosyal medya hesaplarından aldığımız dönüşler bazen direkt olarak bize maille ulaşıyorlar. Bundan çok memnunlar. Ee, Portala girişlerin ücretli olup olmadığını soranlar var. O yüzden buradan da aslında onu söyleyeyim.
Hı hı.
Herkese açık, ücretsiz bir portal. O yüzden tüm bilgilere erişebilirler. Ee, biz de kendimizi ona göre gittikçe özellikle kendilerini geliştirmelerine katkı sağlayacak bilgileri paylaşmak üzere e, çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, dil bariyeri gerçekten önemli.
Hı hı.
Onu çok vurguluyorlar. E, kaynaklara erişimde sorun yaşadıklarını söylüyorlar. Bu nedenle de e, bizim özellikle farklı farklı konularla ilgili sadece Türkiye'deki vizyonun dışında aslında global vizyonu taşıyabileceğimiz içerikleri paylaşmamızdan gayet memnun olduklarını duyuyoruz.
Hı hı. Gençlerin hani bugünlerde her şeyden önce birazcık da motivasyona ihtiyacı var sanırım. Özellikle hani üniversitelerin açılıp açılmama mevzusu fazlasıyla gündemde, onların kafalarını meşgul ediyor. Bu yılki eğitim dönemi nasıl olacak? Ee, sadece bu yıl değil, önümüzdeki yıllar nasıl olacak? Bunlarla ilgili çok fazla soru işaretleri var. Biraz motivasyon, biraz aslında iş dünyasından örnek aldıkları isimlerden, girişimcilerden vesaire bir takım yönlendirmeler, tecrübe paylaşımları onlar için çok çok önemli. Dolayısıyla şunu soracağım, bu süreçte farklı markalarla ya da girişimcilerle ortak bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz?
Şu anda e, projeyi tabii ki geliştirme aşamasındayız da. Yani hani proje kendi kendine sürekli evrilen ve gelişen birazcık tepkilere göre veya geri bildirimlere göre de şekillenen bir proje.
Hı hı.
O yüzden bu konuya açığız. Şu anda e, bir e, işbirliğimiz yok ama görüştüğümüz bazı e, inisiyatifler var. Dediğin gibi daha çok girişimcilik alanında aslında bu projenin tam e, D N A'sıyla örtüşen bazı çalışmalar var. Onlarla görüşmelerimizi sürdürüyoruz. E, projelendirdikçe de onları hayata geçirme e, hedefi içerisindeyiz. E, dediğin gibi de aynı zamanda motivasyon çok önemli ve aslında şu an e, üniversiteye gidecekler mi, gitmeyecekler mi, açılacak mı belirsiz bir dönemde.
Hı hı.
E, o yüzden e, hazırladığımız içerikleri de ona göre şu an e, destekleyici içerik olarak da düşünüyoruz. Yani kendi kişisel gelişimlerine e, değerlendirebilecekleri, bu boş zamanlarında vakitlerini doldurabilecek ve hem bir şeyler öğrenecek, farklı noktalara değinebilecekleri hap bilgilerin, derleme bilgilerin olduğu, videoların olduğu, infografiklerin olduğu bir içerik sağlamamızın asıl sebeplerinden birisi de bu aynı zamanda.
Hı.
Yani gençlerin, sadece gençlerin de değil, baktığınız zaman çalışma hayatında olan bizlerin de ihtiyacımız olduğu olan bilgileri de içeren bir sürü içerik var. Onları o şekilde de motive etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Öğrenmenin zamanı, yaşı, dönemi yok çünkü.
Muhakkak. Muhakkak. Aslında tam da ben ona yönelik bir şey soracaktım son olarak. Ee, röportajımızın son kısmına geldiğimizde. Tabii gençler bu süreçte bu portaldan, buradaki çalışmalarımızdan çok fazla şey öğrenecek ama eminim sizin tarafta, B P tarafı da çok fazla şey öğrenecektir. Çünkü bu yaratılan e, şey, süreç e, fazlasıyla etkileşim barındırıyor. E, gibi görünüyor dışarıdan. Hani yüz yüze bir şeyler, fiziksel ortamda da bir şeyler yapmaya başladıktan sonra çok daha fazla olacaktır bu etkileşim. E, şu ana kadar ne kazandı? Kazanım olarak e, B P değerleri açısından B P'ye neler kattı, bu iş neler öğretti? Son olarak bunu sormak istiyorum.
Ee, Gerçekten çok, yani ben kişisel olarak kendim bile çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Ee, haberleri tabii önce biz okuyoruz iletişim departmanı olarak hazırlanan haberleri ve bazen e, aa bu da böyle miymiş, böyle bir kelime mi varmış, böyle bir kavram mı varmış diye detayları öğrendiğim bir sürü haber oldu. O anlamda e, herkese katkı sağlayan bir proje. Çalışanlarımız da bu anlamda çok faydalanıyorlar. Kendileri de okuyorlar. Bazen e, teşekkür e, mesajları alıyoruz kendi çalışanlarımızdan da içerikle ilgili veya belli konulara değinip farkındalık yarattığımız e, bildikleri için.
Hı hı.
Bir e, çalışanları da aslında motive eden, sosyal sorumluluk yapması, yapan firmalar her zaman için e, bir sıfır önde oluyorlar.
Hı hı.
Çünkü e, şirkete aidiyeti, bağlılığı sağlayan bir şey. Sadece e, topluma yönelik değil, çalışanı da besleyen projeler oluyor. Özellikle B P gönüllüleri kapsamında baktığımızda gönüllülerle çalışmaya başladığımız noktada onların da kişisel gelişimlerini katkıda bulunacak. Dediğin gibi bir de tabii ki B P'yi geliştiren bir proje. Çünkü yeni neslin, yani Z kuşağı denilen nesil bizimle beraber çalışmaya başlayan nesil artık. O yüzden onların beklentilerini iyi anlayabilmek, onların e, ihtiyaçlarına doğru cevap verebilmek için biz de birçok şey öğrenmek durumundayız. Bir tür ters mentörlük gibi de oluyor bizim açımızdan.
Hı hı.
E, bu kapsamda da gerçekten kendimize o anlamda fayda sağlıyoruz. Ve e, projenin gidişatıyla ilgili proje bize ne kattı diye düşünürsek aslında gerçekten çok konuştuğumuz bu çeviklik ve stratejik uyumluluk anlamında baktığımızda bunu deneyimleme fırsatı verdi bize. Pandemiyle beraber projenin kendisi de verdi. Çünkü ilk başta planladığınız konular e, zaman içerisinde uygulamaya geçtiğinde farklılık gösterebiliyorlar. Ona göre kendinizi adapte etmeyi öğreniyorsunuz. O anlamda e, hem başarılarından hem de e, geliştirmek ihtiyacı hissettiğimiz alanların neler olduğunu anlamamız açısından çok çok fayda sağlıyor. E, hem B P adına hem de e, B P çalışanları adına.
Hı hı. Eda, çok teşekkürler. Ee, çok güzel bir proje her şeyden önce. Önümüzdeki dönemde e, yine sizin taraftaki projeyle ilgili yeni gelişmeleri biz okuyucularımıza, izleyicilerimize aktarmayı e, çok isteriz.
Teşekkürler.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum sana söyleşi için.
Ben de çok teşekkür ederim vaktini ayırdığın için. Umarım faydalı olur. Daha sonraki aşamalarıyla ilgili de bilgi vermekten ve heyecanlı hikayelerimizi paylaşmaktan gayet memnun oluruz.
Harika. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Görüşürüz.